Hello.
Malikanemize hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsın Atakan? Giriş yapmak istiyorum. Hi! <laughs> Oh my god. Hi. Hello. Evet. <laughs> Gerildim. Herkese merhabalar. Ben ani bir kararla Amsterdam'dayım diyemeyeceğim. Ama çok da planlıydı da diyemeyeceğim. Çünkü Hollanda'dan vize aldım 3 yıllık. O yüzden bundan sonra sık sık buradayım diye düşünüyorum. İlk seyahatimi de bu hafta sonu gerçekleştirdim. Bir hafta sonu kaçamağı, doğum günü kaçamağı diyebiliriz. Geçen videomda gördüğünüz Atakan ve Linda çiftini size tanıtamamıştım. Bu sefer onlarla birlikte kalıyorum. O yüzden onları da tanıtacağım. Onları bol bol göreceksiniz. Şimdi kamerayı onlara çevireceğim. Ay bu arada söyleyecek bir şeyim var mı? Bugün komple çöp oldu. Çünkü tüm gün yoldaydım. Çünkü uçuşlarımı sadece vize başvurusu için göstermelik almıştım ve aktarmalılardı. Sonra gerçekten gelmeye karar verince o aktarmalı uçuşları gerçekleştirdim ve tüm gün yoldaydım. Evet, Atakan ve Linda çiftine merhaba deyin. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Atakan, niye Hollanda'dasın?
Evimize hoş geldiniz.
Ne zamandan beri Hollanda'dasın? Ne yapıyorsun burada? Onlardan bahsedebilirsin.
Niye Hollanda'dayım? Politik.
<laughs> Çok da girme. Ailecek taşındılar.
Çok da girme.
<laughs>
Evet. <laughs> Kaç yıldır? 5 yıl olacak ya neredeyse.
Evet. Burada ikinci üniversitesini falan okudu Atakan.
Aynen, Türkiye'de bitirdim bir, burada bitirdim. Şimdi de İSG olarak iş sağlığı ve güvenliği uzmanı olarak çalışıyorum.
İSG'cimiz. Yeah. Evet. Tebrik ediyoruz.
Bu da benim hanım.
Hi Linda.
I know what the hell you're
<laughs>
<laughs>
talking about. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Benim adım Linda.
<laughs> Perfect.
Bu noodle. <laughs>
<laughs>
Is that good? <laughs>
And who is she? Bu kim?
Köpeğim.
Miss.
Me, huh?
Köpeğimiz.
Why?
Our dog.
Oh. Oh, okay.
<laughs>
What else can I say about Noodle?
How old is she?
How do I say that? Beş,
Yeah, correct. Yeah.
Then what?
Yaşında.
5 yaşında.
Beş yaşında.
Yeah, amazing.
Beş yaşında.
And how long, guys, have you been together?
Beş yaşında.
9?
Dokuz. Aylar. No.
9 aydır.
I what?
Aydır.
Aydır. Why? Why?
Kız.
<laughs> I have so many questions.
<laughs>
<laughs>
9 aydır beraberiz.
Okay, 9 aydır birlikteler.
Bu da malikanemiz.
Evet, Linda'nın evini göstereceğiz şimdi.
Bu kadar.
Durun. Evine girdiğiniz zaman, evet.
Gel.
Why?
Şöyle hemen gösteriyoruz ve bitiyor. Minnoş, şurada hemen yatak odası, banyo falan var.
You don't say I like.
Böyle yani şu anda dinlenmece, sonra yemek sipariş vereceğiz.
Venus stay.
Ondan sonra da dışarı çıkacağız. Siz dışarıyı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama hemen kanal görüntümüz var burada. Böyle. Şerefe!
Şerefe.
<laughs> Evet, yarım tavuk söyledik hepimiz. Salatalar söyledik. Mısır söyledik.
Oh my god. Holy shit.
Salatayı test edeceğim. <laughs> Oh my god.
Mm.
Şimdi yemeğimizi yedik. Eve geri geldik. Oyun oynayacağız. Bir şeyler içeceğiz. Evet.
Bu kadar.
Şimdi sizi şöyle bilgilendireyim. Benim artık galiba yurt dışında en fazla geldiğim şehir Amsterdam. Çoğu yeri gezdiğim için bu seferki gelişim de bir böyle hafta sonu kaçamağı olduğu için herhangi bir şekilde plan yapmadım. Planları arkadaşlarıma bıraktım. Bugün böyle geçecek. Evde chill bir şekilde. Yarın da planlar var, yok. Random yaşıyorum. O yüzden bu vlog neye benzeyecek hiç fikrim yok. Editlerken göreceğim ben de. Umarım keyifli olur. Good girl.
Okay, pee and go.
Yeah. Annesi gitti, hemen Lulu da gitti. Good morning. Günaydın. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Linda'nın evine çok yakın meşhur bir yer varmış. Ve kruvasanları falan çok güzel oluyor demişti. Onları deneyeceğiz. Ne aldınız? Mangolu bir şeyler.
Mangolu, susamlı, susam, sesame.
Black sesame.
Aynen, siyah susamlı.
Ya.
Değişik bir şey ya.
Okey, tadım testi.
Krafeng.
Just go.
<laughs>
Look at that.
Onu çok.
Güzel mi?
Beautiful. Beautiful.
This is too crazy to eat outside.
Yeah.
İşte ben de Atakanların yediğinin tuzlu karamellesini aldım. Şöyle görünüyor. Çok heyecanlı. <laughs> Ama nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Güzel. Ama da şu kadar ısırabildim. Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Kombinine bakın. Çok tatlı. Bye. <laughs> Bye bye. <laughs> Oo.
Biz eve geldik an itibariyle. Noodle yıkanıyor çünkü çok battı. <laughs> Ben 2 gibi çıkacağım. Arkadaşımla görüşeceğim. Detayları o zaman görürsünüz.
Burada da onu izliyoruz.
Evet, burada da beni izliyorlar. Hemen hemen göstermem lazım.
<laughs>
<laughs> Ama çok da kötü bir yerde durmuş video ya. <laughs> Biraz ilerlet bakayım.
Dur bakayım.
Yani
Kapatıyorum videoyu. <laughs> Şey.
tramvaya binerken balonlarımdan birini düşürdüm. Artık 8 yaşına gireceğim. <laughs> Sinirlerim çok bozuldu çünkü nasıl fark etmedim bilmiyorum. Bindikten sonra, kapı kapandıktan sonra baktım elimde bir şey eksik. Ve bir baktım yerde. Harika.
Bize mi diyor?
Şimdi biz meşhur elmalı tartı yemeye Winkel'e geldik. Çünkü önceki gelişlerimde hiç gelmemiştim buraya, sıra oluyor diye. Zaten şu tarafta da sıra var. Yiğit'le geldim. Kendini tanıtmak ister misin? Kameraya çıkmak ister misin? <laughs> Yiğit kendisi bana davetiye gönderen arkadaşım ve sayesinde 3 yıllık vize aldım. Ne yaptığından bahsedebilirsin.
Evet, burada bir bankada IT'de çalışıyorum. Yaklaşık 4 senedir buradayım.
Bu kadar.
Evet,
<laughs> Kendisine teşekkür ediyoruz. <laughs> Yaklaşık yarım saattir bekliyoruz. İnşallah bir ara gelecek.
geliyor şu anda.
Evet, çok bizim siparişe benziyor o.
Çok oradan sanki zencefil gördüm.
Allah kahretsin, yine bize değil.
Aa, yo bence bizim bize. Senin latten gördü galiba.
Aa evet geliyor. <laughs> Güzel.
Güzel mi?
Hı hı. Tarçın çok yoğun değil, bence güzel. Geçen yıl geldiğimde random bir yere oturmuştum. O bayağı tarçınlıydı.
Hmm.
Hiç hoşuma gitmemişti.
No, I don't think that's yours. Because you had mint and ginger.
Yes.
Yeah.
Yeah. But it's okay.
Now you can have double. <laughs> No, I'm gonna see who's.
Biz mi acaba karıştırdık ortalığı?
Birinin siparişini almış olabilirim. Ama aynı yani.
Peki.
Ben balonumun tekini düşürdüğüm için şimdi yeni balonlar aldık. O yüzden bunları şişiriyorum. Ve birazdan fotoğraf çekeceğim.
Şu an 82 oldu.
<laughs> Biz şu an masa tenisi oynamaya geldik. Biraz kapışacağız. Biraz Yiğit'i gömeceğim masaya. Ondan sonra da Atakanlarla buluşacağız. Sayma işlerinde ben yokum. <laughs> Okey.
İkişer ikişer.
Tamam. Evet. Şöyle gaza geliyorlar ya. Yok. <laughs> Ya hayır be.
Oynuyorsun.
Kameralar oynayacağım. Bak nasıl performansım gelişti ama yok.
Thank you. 2-0.
Evet.
Hayırdır? Ne oldu şimdi?
Herkes gitti artık. Şimdi günün son durağı olan Food Hall'ına gidiyoruz. Doğru mu telaffuz ettim? Evet, Atakan ve Linda ile buluştuk. Aynı zamanda Noodle'la. Gidiyoruz. Topuklular beni bitirdi. Bu kadar. Ve geldik.
Ben karışık gyoza aldım. Diğer herkes şu an siparişini bekliyor. Aa, ve sizi odaklamamış, pardon.
I'm not. I think it was like 12 years or something.
Fuck that. So, shall I ask Dan about, you know what?
But here's all. What?
About the parking, because then I can
You can drink one glass.
two, maybe three.
Yeah. No.
Okay.
Chicken?
Karışık aldım ben.
Karışık ha.
Hı.
What?
She got mixed.
Oh yeah. Okay. We need to do the same at the same time.
Bilirsin bu arada tabii ki. <laughs>
Yeah.
To have
Kadehini bir çeker misin Atakan'cığım? Evet. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
No. Vazgeçtim.
No. <laughs> Wait.
<laughs>
Do you want me to hold it?
No.
Yeah?
No, it's okay. No. Değmez. Arkadaşlar, Linda'nın söyleyecek çok önemli bir şey var.
Atakan evde hiçbir şey yapmıyor.
Yalan.
Senin kalıbına derler.
Ya bulaşık yıkıyorum, yemek yaptım.
Oh, okay. Tamam.
I cooked, I cleaned the dishes, half of it. <laughs>
Dün yatağı bile zar zor hazırladı.
Only this.
Hazırlayamadı. Linda olmasa hazırlanamayacaktı benim yatağım.
Doğru, doğru.
Nevresini takamadı. Bir yastık yüzünü takamadı yastığa ya.
Harbi takamadım ya.
Böyle bir şey görmedim.
Takamadım.
It's gonna change when you move.
We are so tired. I don't know, maybe you are not, but I'm too tired.
Yeah.
I'm sick.
Çok yorgunum.
Yeah.
Çok hastayım.
Hastayım.
Çok yorgunum ben de.
Ben.
Hastasın.
Evet.
Hastasın.
Evet.
Şimdi turşu tadında Lay's deneyeceğim. Just one drop.
I'll wait with this. I'll wait with pouring it.
<laughs> No.
You have to film it.
Şimdi Linda'da inanılmaz acı bir sos varmış. Hot Ones programındaki en acı ikinci sostan varmış. Dokunmaya bile korkuyorum. Şöyle bir şey. Şimdi cipse bir damla falan hani.
You love me a little bit.
Burnuma değdirdim ben. Burnum hala yanıyor.
Böyle bunu değdireceğiz. Çok acı olduğunu söylediler. Merak ediyorum. Vlog için bunu deniyoruz. <laughs> Hazır mısınız?
Cheers.
Bismillah.
Cheers.
Şerefe. It's not that much. Trust me, it will hit later. It will come.
I cannot breathe. I'm gonna cry.
I can now, my saliva is like going crazy.
Nice.
You want more?
No.
You want some like yogurt? <laughs>
Evet, yoğurt.
Wow.
Ağzımın suyunu tutamıyorum.
Water is gonna be your worst nightmare.
Çok kötüyüm.
Ah.
No, it's not that bad. This one.
Shut up. <laughs> Ah, dilim yandı.
Ah. Yediğin en acı şey miydi? Bir daha az önce onu burnuma değdirdim ben. Burnum hala yanıyor.
Dümdüz kimyasal abi bu.
Evet.
Acıyor.
Da bom.
I wanna die.
Almayın bundan.
For you guys.
Burnum akıyor. Gözüm akıyor.
Give me more.
Dilim acıyor.
What is this? Oh, that's your thing. Okay. Round two. Who's with me round two?
No.
No, I'm not. Ben niye sizi dinledim ya?
Nice. <laughs> Bu videoya 500 like gelmez. <laughs>
This time I don't feel it in my neck.
I think the last time I just like straight put it on my tongue. This time I ate a bit chips.
Dilim çok acıyor.
Nice.
I'm dead.
Doodle. No. <laughs> Wow. Ah. <laughs> Yeah. Thank you for everything. <laughs> Goodbye, Doodle. Bye. He doesn't understand. Goodbye. Okay. Bye. Yani birden o kadar soğudu ki. <laughs> Şu an donuyorum. Eldivenimi falan giydim. Havaalanına geçeceğim direkt. Yani çünkü şu an şehir merkezinde yürümem bir yarım saat. Bu topuklulardan da bıktım açıkçası. O yüzden birazcık yürüyeyim. Biraz etrafı göstereyim. Ondan sonra doğru havaalanına <laughs> arkadaşlar. Bittim, çok soğuk. Şansımı zorlamaya gerek yok. Üşütmek de istemiyorum asla. Gideceğim. <laughs>